Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, İbrahim Kalın El Jazeera'ya konuştu. Türkiye iki ülke liderlerini bir araya getirmeye hazır dedi. Putin o iddiasından vazgeçti. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Kalın, Rusya-Ukrayna Savaşı'nda Türkiye'nin iki ülke liderlerini bir araya getirmeye hazır olduğunu belirterek, şimdi ihtiyacımız olan şey Putin ve Zelenski arasında stratejik düzeyde bir toplantı dedi. İbrahim Kalın, Katar merkezli televizyon kanalı El Jazeera canlı yayınına katılarak Rusya-Ukrayna Savaşı'na ilişkin soruları yanıtladı. Rusya-Ukrayna Savaşı'nda bir barış anlaşmasının mümkün olup olmadığına ilişkin soruya yanıt veren Kalın, hepimiz bunu gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Cumhurbaşkanımız bu savaşın başlangıcından beri Zelenski ve Putin'le iki telefon görüşmesi yaptı. Elimizden gelen her şeyi deniyoruz dedi. Kalın, Putin'in Zelenski'nin yerine Moskova yanlısı birini koyma fikrinden vazgeçtiğini ve sevse de sevmese de Zelenski'yi Ukrayna halkının lideri olduğu gerçeğini kabul ettiğini belirtti. Kalın, öte yandan mevkidaşlarıyla görüşmeler yapması için Moskova'ya ve Ukrayna'ya Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun da gittiğini belirterek, Çavuşoğlu'nun Moskova'ya son zamanlarda giden birkaç Dışişleri Bakanlarından biri olduğunu söyledi. Farklı kanalları kullanarak bu savaşı sona erdirmek için çabaladıklarını aktaran Kalın, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski arasında Donbas ve Kırım'ın pozisyonu konusunda görüş ayrılıkları bulunduğunu vurguladı. Kalın, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Rusya ve Ukrayna liderlerinin görüşmesini sağlama konusunda hazır olduklarını vurgulayarak taraflar arasında Belarus'ta yapılan müzakerelerin teknik düzeyde gerçekleştiğini söyledi. Siyasi düzeyde ilk toplantının Ankara Diplomasi, Antalya Diplomasi formunda yapıldığını hatırlatan Kalın, şimdi ihtiyacımız olan şey iki ülke, iki lider Putin ve Zelenski arasında stratejik düzeyde bir toplantı ifadelerini kullandı.